Selamünaleyküm YouTube'un güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Biz ne yapıyoruz? Biz buralar böyle. Çünkü neden biz kayınvalideme kuru diri yapıyoruz. Hı hı. Dedikodular falan. Kimiyle konuşuluyor?
Halam.
Hangisiyle?
Ayşe.
Ayşe halamın mı?
Önümde. Gel gel.
Ta halaya çevir. Ben video çekiyorum. <laughs> Ne güzel oturmuşum öyle. Burada biber ayıkladık. Burada da tarhana malzemesi hazırlayacağız.
Biz çatıya sererek karınca olmaz orada.
Onu yarın inşallah.
He.
Burada da Nurcan ablam Reyhan ayıt diyor.
Kömürlüğün üstüne sererek.
Görünmüyor. <laughs> Görünmüyor. Aa, ayaklarım birazcık görünüyor.
Orayı iyi. Sen orayı yüksek olmaz oraya.
<laughs> Çok geç. Orayı kesemem. Emoji koyayım mı? Dünkü videomuz keşfete düşmüş. Az önce biri yazmış biliyor musun Nurcan abla? Keşfetten çıktınız karşıma diye.
Yok, ben çocuğun yanında kalıyordum.
Evet.
Onlar gittiler. Biz de abine gidiyoruz şimdi.
Şimdi ben bunu götürüp çatıya sereceğim. Babam gitti mi şimdi, kahve diyordu. Neyse. Biz içecek, o sonra içer.
Efendim hala.
Evet, biz aşağıdaki ayıklanacakları ayıkladık. Şurada dolapta biraz bamya, biraz fasulye var. Şimdi ben bunları ayıklayacağım. Kurular da gene aynı şekilde çatıya serdik. Şu şekilde. Şu biber kayınvalidemin, Reyhan'la biber de Nurcan ablamın. Ben de daha önce çamaşır astım. Çamaşırlar bitti. Evet, biz biberi falan ayıkladık. Üstüne erişte kestik. Nurcan ablama 22 pezonu kestik. Ona da böyle çorbalık falan yaptık hatta. Dur onu da göstereyim size. Onu da bu şekilde kestik. Aynı bu kanepelere koyduk. Ki dışarıdan toz toprak olmasın. Burada da çoluk çocuk ellemiyor, Allah var. Hani sakince. Şu an saat 9. Asel banyo yaptı, yattı. Ben de biraz çamaşırlar vardı. Onu katladım. Yarın da tarhana yapacağız. Onun için şöyle ocağa yeşil mercimek koydum. Buraya bakmayın. Taştı az önce. Nasıl taştı bilmiyorum ama biraz altı açıktı. Burada nohut ısladım. Şurada da kaç kurabiyem var. Şurada da şey var. Dün süt almıştık. Sütüm kesildi. Kesilen sütümü de şey yaptık. Peynir yaptık. Üstüne de böyle tencere ağırlık koydum ki hani suyunu iyice atsın, kötü olmasın diye.
Öyle yani bugün böyle acayip yorucu geçti. Yarın hastane işim var. Burayı bir yerleştireceğim. Yoksa kalınca kalıyor. Kaç gündür bugün resmen çamaşır katlamakla uğraştım bir yandan da. Çünkü elim değmedi. Çok yoğunduk. Ondan dolayı ertele ertele al kenara koy, al kenara koy derken böyle oldu. Şimdi inşallah bunu yapıp bir duş alıp bir de kahve içersem herhalde benden mutlusu olmayacak gibi duruyor. Bakalım şurayı bir yerine yerleştireyim. Evet, ben çamaşırları yerleştirdim. Saat 10'a 20 var. Şöyle kahvemi de yaptım. Çok böyle tempolu bir gün geçirdim de en azından kendimi dinlemeyi istediğim vakitlerden bir tanesi. Şu an kahvemi yaptım. Asel uyudu. Herkes yukarıda ama ben sadece kendimi dinlemek istiyorum. O yüzden şöyle bir kahve yaptım inşallah. Türk kahvesi. Biraz da şeker attım. Normalde sade içerim ama bugün şekerli içmeyi tercih ediyorum. Neden? Çok yoruldum ve kendime ödül yapmak istiyorum. Evet, biz uyandık. Böyle dedik ki bugün aşağıda yapacağız ama şöyle karışık bir kızartma hazırladık. Bence herhalde en güzel kahvaltılardan bir tanesi bu bana göre. Şimdi hep birlikte kahvaltımızı yapıp ondan sonra tarhanayı halledeceğiz inşallah. Kahvaltımızı bu şekilde hazırladım. Şimdi Nurcan ablamla birlikte bahçeye iniyoruz. Tabii o da Mintoş Hanım'la ilgileniyor. Bak bak, tipe gel ya. Tipe gel ya. Bak. Gitti. Tarhana hazırlığına başladık. Teşkilatı kurduk. Sistem hazır. <laughs> Ve biz şu an biraz sonra tarhanamızı yapacağız inşallah. Ben şimdi hastaneye geldim. Randevumu onaylattım. Koştur koştur doktora gidiyorum. Evet, şimdi doktorun gelmesini bekleyeceğim. Muayene olacağız inşallah. Hastaneye gittim geldim. Maalesef daha büyük bir hastaneye gitmem gerektiğini, orada tahlil yapılıp ona göre belki ameliyat olmam gerekebiliyormuş. O yüzden daha iyi bir doktor bulmam gerektiğini söylediler. Tahlil falan verdim ama maalesef bizim buradaki doktorların daha üstüne ihtiyacımız var. Ondan dolayı gene kaldı. Sonuç alamadım. Şu anda evdeyim ve kaç gündür gerçekten evimi silip süpüremiyorum doğru ve her taraf tozlandı. Şimdi ben güzelce halıları kaldırdım. Bir kısmını parça parça yapacağım. Hem çok yorgunum. Hastanede de kötü oldum ben. Daha yeni yeni kendime geldim. Bir anlık fazla müdahaleden dolayı iyi olmadım. Ama iyiyim şu an. O an sadece bir tansiyonum falan düştü galiba.
Evimi temizlersem kendime geleceğimi düşünüyorum. Ben de böyle temizlik yaparak motive olanlardanım. Kusura bakmayın. Aa, hastasın neden yapıyorsun? Yapamam. Zaten uzun zamandır evimi ellemiyorum. Şimdi başlıyoruz. Silmeye başladım. Zaten ilk önce süpürdüm. Güzelce de sileceğim inşallah. Kendi odamı şöyle sildim. Halıları da zaten yatağın üstüne topladım. Aradan doğru gidiyoruz. Şimdi güzelce Asel'in odasını sileceğim. Halıyı şöyle toplayacağım çünkü şuradan çıkmıyor. Beşikle bazanı, ay pardon, beşikle bazanın altında beşiği yerinden kımıldatamadığım için onu da maalesef çekemiyorum. O yüzden ben de böyle bu şekilde temizliyorum. Şöyle bazamızın altına. Oyuncaklar kaçabiliyor. Şimdi anlayacak kaçıp kaçmadığını. Evet, kaçmamış. Evet, Hasan'ın odayı da sildim, böyle düzenledim. Ara koridoru halledeceğim. Şöyle. Şöyle arayı da sildim. Herhalde en son toz alma ve tuvalet banyo kalacak. Şimdi burayı halledeceğiz. Şurada Asel Hanım. Çocukların odasına bugün hiç girmedim. Gerçekten bakın sizle şoku yaşayalım. Bak bak. Bak bak. Odaları savaş alanı gibi. Utanmıyorlar. Kalk. Hadi burayı bir temizleyeyim annem. Salona geç. Şöyle yataklarını düzenledim. Halısını falan kaldırdım. Şimdi iş şuradan ay silmeye geldi. Şöyle.
Evet, burayı da sildim. Kurusun, halısını birazdan sereceğim inşallah. Şimdi o sırada biz salonu halledeceğiz. İlk önce koltukların üstünü süpüreceğim. Ondan sonra da yerleri inşallah. Halıyı kaldırmadım. Kanepeleri ortaya topladım. Şimdi güzelce sileceğim. Neden Vilada yukarıda? Çünkü Asel yüzünden yukarıda. Ben Vilada'yı aşağı indirince Asel'e bir şey oluyor. O yüzden şuradan. Evet, salonda sildim böyle. Önce tuvaleti, banyoyu yıkayacağım. Ondan sonra da toz alacağım inşallah. Ben lavaboyu yıkamaya başladım. Unutmuşum ya. Hızımı alamayınca. Dedim dur çekeyim.
Güzelce duvarlarını falan da sürdüm. Sırada şöyle biraz. Bunu da yıkadım. Şöyle kurulayacağım. İlk önce buraya kurulayayım ki yeri yıkayınca hemen çıkarım şimdi. Buradan sonra da banyoyu yıkayacağım. Efendim Aselciğim. Efendim. Yok sen ye. Kerem. Evet, burayı hallettim. Şimdi inşallah sıra banyoda. Şöyle komple duvarlarında boyumu yettiği yere kadar sildim. Şimdi sıra banyoda. Güzelce klozet. Evet, banyomu şöyle göstereyim. Temizledim, lavabomu da şöyle göstereyim size. Temizledim komple. İçim rahatladı.
Bu şekilde şurada yeter. Şuraya girin pazar sergisi gibi. Ama genel olarak evime şöyle göstereyim. Halılarını da serdim. Böyle sildim. Bir sehpaların tozu alınacak, o kaldı. Geri kalan şöyle göstereyim. Aynaların falan tozunu, lavaboların aynalarını alırken sildim ama orayı size göstermedim. Çünkü temizlediğim için. Şurada da şöyle tarhanamızı biz kardık. Mayalanmaya da bıraktık. Bu kabaracak kendi. Ondan sonra muhtemelen pazartesi nasip olursa şey yapacağız onu. Ne diyorlar? Sereceğiz. Evet. Şimdi güzelce sehpalarımın tozunu da alırsam inşallah limonata yapacağım. Bir de mutfağımı silmedim. Çünkü limonata yapayım ondan sonra sileyim dedim. Ora kaldı. Üstünü şöyle boşalttım. Komple yerleri falan sildim. Ama şu arayı şöyle dolabın yüzünü de sildim. Şu arayı alt tarafı sileceğim. Burayı da dedim sizle beraber sileyim. Efendim canım. Evet, kekimizi de yaptık. Dur annem şu tamam. Asel Hanım su istiyor. Ah. Kekimi yaptım. Şöyle mutfak dolaplarımın yüzünü sildim. Şurada biraz kuru ekmeğim var. Onu robottan çekeceğim biraz sonra ama size şuradan veda edeyim. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.